Sorumuz olasılıkla ilgili bir problem sorusu. Sorumuzu okuyalım. on kişilik bir arkadaş grubu bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatlar yazan içeceklerden bir tane sipariş ediyor ve siparişleri yüz on altı lira tutuyor. on kişiden dördü meyve suyu, yani dört tane meyve suyu. İkisi limonata, iki tane limonata, biri gazoz, bir tane gazoz içilmiş. Diğerleri ise soda ya da ayran içmiştir. Bütün içecekleri özdeş cam bardaklara servis yapan garson boş bardakları toplarken birini kırmıştır. Buna göre garsonun kırdığı bardak ile ayran içilmiş olma olasılığının ne olacağı sorulmuş. Öncelikle siparişlerden kaç tanesinin ayran olduğunu bulmamız gerekiyor. Ücretleri belli olduğuna göre fiyattan yararlanarak kaçının ayran olabileceğini bulabiliriz. İçtikleri içecekleri ne kadar ödeyeceklerini bulalım. Bir tane gazoz içtiklerine göre bir çarpı ondan on lira gazoz için, dört tane meyve suyu için dört çarpı on ikiden kırk sekiz lira meyve suyu için, iki tane limonata içtiklerine göre iki çarpı on beşten otuz lira limonata için ödeyeceklerdir. Burası için ödeyecekleri toplam fiyat yüz seksen sekiz lira. Hesabın tamamı yüz on altı lira olduğuna göre yüz on altı liradan seksen sekiz lirayı çıkardığımızda soda ve ayranı ödeyecekleri toplam fiyatı buluruz. Bu da yüz on altıdan seksen sekizi çıkarırsak geriye yirmi sekiz lira kaldı. Demek ki soda ve ayran ödeyecekleri fiyat yirmi sekiz liradır. Bu yirmi sekiz lirayı tam olarak ödeyebilmeleri için iki tane ayran, bir tane soda içmeleri gerekiyor. iki çarpı ondan yirmi, sekiz çarpı birden sekiz olacak ve toplam yirmi sekiz lira olacak. Demek ki tüm içecekler içerisinden iki tanesi ayrandır. Toplam on içecekten iki tanesi ayrandır. Yani tüm olası durumlarımızın sayısı on. İstenilen sonuç sayısı ikidir. Olasılığımız öyleyse iki bölü on olacaktır. Her tarafı iki ile sadeleştirdiğimizde bu da bir bölü beşe eşit olur. Dolayısıyla cevabımız da B şıkkıdır. Evet, sorumuz cebirsel ifadelerle ilgili bir problem sorusu. Okuyalım sorumuzu. Ali kardeşin doğum günü için aşağıdaki süslemeyi hazırlamış ve odasının duvarına asmıştı. Beşer kareden oluşan bu süslemelerin her birinde en üstteki karenin alanı dört x kare artı on iki x artı dokuz. Yukarıdan aşağıya doğru karelerin kenar uzunlukları birer santim azalmaktadır. Yani şuradan yukarıdan aşağıya doğru her biri bir santim azalıyormuş. Buna göre bu süslemede kullanılan en küçük karelerden birinin alanı santimetre kare cinsinden aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir? Yani bize şu en üstteki karenin alanı verilmiş ve bu kareler birer birer azalıyor. En alttaki şu karenin alanını soruluyor. Bu en üstteki karenin alanı dört x kare artı on iki x artı dokuz. Karenin kenarları birbirine eşit olduğundan alanı bir tam kare ifadedir. Öyleyse verilen cebirsel ifade bir tam kare ifadedir. dört x kare iki x de iki x'in çarpımına eşittir. dokuz da Şu işaretimiz artı olduğu için artı üç ile artı üçün çarpımına eşit. Görüldüğü gibi cebirsel ifademiz iki x artı üçün karesine eşittir. Ve karenin bir kenarı iki x artı üçtür. Aşağıya doğru indikçe birer santim kısalıyordu. O zaman iki x artı üçten bir santim kısaltırsak iki x artı iki olur. bir santim daha kısaltırsak iki x artı bir olur. bir santim daha kısaltırsak iki x olur. bir santim daha kısalttığımızda en küçük karenin bir kenarı iki x eksi bir olur. Bunun alanını bulmak için de iki x eksi birin karesini almalıyız. Bu da tam kare özdeşliğinden birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, arada ortak işaret ve ikincinin karesi şeklinde hesaplanıyordu. Birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki x, iki katı dört x, arada eksi olduğu için eksi dört x, ikincinin karesi eksi birin karesi artı bir. Öyleyse cevabımız dört x kare eksi dört x artı bir olacaktır. Yani Bursa doğru cevap olacaktır.